yirmi dört Eylül iki bin yirmi iki Cumartesi, Ankara At Yarışı tahminlerimize hoş geldiniz. Öncelikle, yayınlarımızı takip edip, videolarımızı beğenen herkese, şimdiden teşekkür ederiz. Yorumlarımızın yazılı hali, yukarıda adresi yazılı web sitemizde, her gün yayımlanmaktadır. Video izlemeye zamanı olmayanlar, oradan yazılı halini okuyabilirler. Ankara programında dokuz koşu var. Tüm koşulara tahmin vereceğiz. Sahadan duyumlar ile, Yıldızlı Bülten ekibinin hazırladığı yorumları, sizlere aktaracağım. Bu arada, yorumlarımızın sonunda, yine geçmişten önemli koşulardan birini paylaşacağız. Nostalji yaşamak isteyenler, videoyu bitimine kadar izleyebilirler. Şimdi tahminlerimize geçelim. Birinci koşu. İki yaşlı dişi İngiliz taylarının, maiden yarışı, bin iki yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşu biraz zor geçecek gibi gözüküyor. sekiz numaralı Rocket Science'ın yarışı, bu gruba göre çok daha iyi olsa da, bugün stili rakipleri var. Rocket Science, iyi start alıyor ve öne erken geliyor. Fakat bugün dört numaralı Madame Oracle ve üç numaralı El Queen gibi ayağına seri isimler, iç kulvardan yarışa başlayacaklar. Mutlaka liderliği vermemek için gayret göstereceklerdir. Eğer önde bu ikiliden biri rahat kalabilirse, bitirme ihtimali de olduğu için bu tayları da mutlaka yazalım. Bu şartlarda, Astrakhan temsilcisi bir numaralı Adal ile, takı değişikliğine giden yedi numaralı Princess Namrun'u da kuponlara eklemek istiyoruz. İlk çim yarışları kötü olsa da, bugün süratli tempoda belki bir şans bulabilirler. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız sekiz, dört, üç, bir, yedi şeklindedir. İkinci koşu. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin, satış üç koşusu, iki bin yüz metre kum pistte koşulacaktır. Yarışta ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Liderliği Royal Eagle alacaktır. Stili hiçbir rakibi olmadığı için, rahatlıkla temposunu kurabilecektir. Fakat biz Royal Eagle'ın bu grupta boş kalmış olsa da kazanmasını beklemiyoruz. Çünkü daha önce benzer şartlarda, buradaki rakiplerinden dört numaralı The Red Sonja ile karşılaşmıştı. The Red Sonja, ağır tempoya rağmen rakibini düzlükte kolayca yakalayıp geçmişti. Biz ağır tempoda bile etkili sprint atabilen dört numaralı The Red Sonja'yı bugün ilk at olarak yazalım. The Red Sonja'nın, Mehmet Salih Çelik idaresindeki on üç yarıştan sadece ikisini kazandığını da belirtelim.
Rakipleri ise, kalite kontenjanından yazacağımız bir numaralı Alberto ve iki numaralı Eğil Ateşi olacaktır. Bu atlar, benzer stilde yarışan çok kaliteli isimlerdir. Ağır tempoda bile etkili koşan bu atlar, yarışı orta sıralarda takip edip, uzun düzlük sprinti ile başarılı oluyorlar. Bu ikiliyi de eklersek, üç at ile rahat bir yarış izleyebiliriz. Bu koşu için rakamsal sıralamamız dört, bir, iki şeklindedir. Üçüncü koşu. İki yaşlı dişi İngiliz taylarının, maiden yarışı, bin iki yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok süratli taylar yok. Tayların görmüş oldukları yarışlarında, hiçbiri liderliği alarak yarışmadı. Bugün muhtemelen altı numaralı Mesmerized liderliği alacaktır. Çünkü bu tay, ilk iki yarışında iyi çıkmasına rağmen, kendinden daha süratli rakipleri ile inatlaşmamak için ısrarcı olmayarak ön grupta bekleme yapmıştır. Kısa bir sprint olan Mesmerized, yarış içindeki kolaylığı ile dikkat çekiyor. Gökhan Kocakaya'nın tekrar tercihi ile, çok şanslı olduğunu düşünüyoruz. Bugün çok süratli rakipleri olmadığı için, yarışın temposunu belirleyen isim olacaktır. Çıktığı gibi bitirme ihtimali çok yüksektir. Alternatif banko olarak değerlendirilebilir. Kısa bir sprint olduğu için, teşviklere yerinde başlanılmazsa, sonlarda yine teslim olma ihtimali var. Bu sebepten dolayı, yanına iki formda ismi yazmak istiyoruz. dört numaralı Lady Despina, ilk kum pist yarışında başarılı bir ikincilik elde etmişti. İki aylık ara sonrası yeterli işleri ile, bugün çok ters koşabilir. Çim piste yatkın pedigrisi ile, favorinin hatalarını kollayacaktır. yedi numaralı My Stranger Girl, son yarışında sprint başladığı anda trafik sorunu yaşamıştı. İç kulvarı tercihlemek zorunda kalan Tay, oradan ataklarına devam etmiş ama başarılı olamamıştı. Çok güçlü bir yapısı olduğunu gördük. Özellikle son yarışından sonra idmanlarında da oldukça değiştiği gözlemlendi. Bugün çok daha iyi koşacağını düşünüyoruz. Mutlaka kuponlarda olmalıdır. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız altı, dört, yedi şeklindedir. Dördüncü koşu. üç yaşlı dişi Arap atlarının, kısa vade altı yarışı, bin dört yüz metre kum pistte koşulacaktır. Bu koşu, aynı zamanda ikinci altılı Ganyan'ın, başlangıç ayağı olacaktır. Yarışta çok fazla süratli at var. Mutlaka liderliği alarak yarışan isimler, Yağmur Güzeli, Gözpınarı, Akserçe ve Dertsiz'dir. Ateşim ve Bozkır'ın gücü ise, bu süratli tempoda muhtemelen ön grup beklemesi yapacak olan isimlerdir.
Bizim bu koşudaki favorimiz, ön grupta sabırlı bir bekleme yapacak olan bir numaralı Ateşim olacaktır. Son grup yarışını ve çim pist koşusunu dikkate almayalım. Çok formda olduğunu ve bu tip gruplarda her zaman yarış kazanabilecek kapasitede olduğunu belirtelim. Mükemmel hazırlıklara sahip olan Ateşim, bugün Karataş idaresinde mutlaka birincilik mücadelesinde olacaktır. Bizim net favorimizdir. Bizce tek rakibi, İzmir'den gelecek olan yedi numaralı İrem'im olacaktır. Bu at hakkında iyi duyumlarımız var. Çok iyi idman durumunu, Ankara yarışına da yansıtırsa, muhtemelen yine kazanacaktır. Kesinlikle ihmal etmeyelim. Bu koşuyu da bir ve yedi sıralaması ile muhtemelen geçeriz. Beşinci koşu. iki ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, Grup bir, sürat koşusu, bin metre çim pistte koşulacaktır. Seyir zevki çok yüksek olan bu sürat koşusunda, birbirinden süratli birçok isim var. Bunlar arasında en süratli olanı ve bugün muhtemelen tempoyu belirleyecek isim, Gökdeniz'im olacaktır. İç kulvar avantajı ile iyi çıkıp tempoyu belirlemesini bekliyoruz. Bizim bu koşudaki favorimiz, hatta tek tuttuğumuz isim, yedi numaralı Captain Bersis'tir. Son iki yarışında çok kolay birincilikler elde eden Captain Bersis, ikide iki yaptığı binicisi Gökhan Kocakaya idaresinde yarışacak. İyi start aldığı için, bu kısa mesafeli koşuda gerilerde kalmayacaktır. Muhtemelen Gökdeniz'imin hemen arkasına konumlanacaktır. Düzlükte ise, teşviklere ihtiyaç duymadan arttırabilen yapısı ile, muhtemelen Gökdeniz'imi kolay atlayıp, geriden gelebilecek ataklara direnmeye çalışacaktır. Biz son dönemdeki mükemmel form durumuna istinaden, bu şartlarda yedi numaralı Captain Bersis'i sizlere banko öneriyoruz. altıncı koşu. üç yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, Grup bir, Ankara koşusu, iki bin sekiz yüz metre çim pistte koşulacaktır. Yılın en uzun mesafeli koşularından biri olan Ankara koşusunda, net bir bankomuz olacak. iki bin dört yüz metre mesafeli son yarışında, güçlü rakiplerini nasıl geride bırakabileceğini anlattığımız yedi numaralı Maximus Boy, bizi yanıltmamış ve kolay kazanmıştı. Bugün de benzer şartlarda yarışacak. iki bin sekiz yüz metre mesafeli bu yarışta, temposunu kolayca kurabileceği rakiplerle yarışacak. Maximus Boy, mükemmel idman durumu ile çok formda olduğunu gösterdi. Pazar günü İstanbul'daki Türkiye Jokey Kulübü koşusu yerine, Ankara koşusunu tercih etti. Biz, beşte dört yaptığı binicisi Ahmet Çelik idaresinde, çıktığı gibi bitirmesini bekliyoruz. Günün bankosu olarak yazılabilir.
Yedinci koşu. İki yaşlı İngiliz atlarının katılacağı, kısa vade sekiz, Tevfik Başer koşusu, bin altı yüz metre çim pistte koşulacaktır. Bu koşuda çok süratli isimler yok. Muhtemelen yarışın temposu biraz ağır geçecektir. Liderliği üç numaralı Anatolian Rock alabilir. İlk iki yarışında, çok süratli rakiplere denk gelince liderliği alamadan yarıştı. Buna rağmen düzlükteki uzun sprinti ile kazanmayı başardı. Bugün kısa vade bir yarışta, daha sert rakiplerle mücadele edecek. Ancak çok formda bir şekilde bu yarışa katılıyor ve üzerinde Karataş var. Yarış içi şartlar da lehine olduğu için, çıktığı gibi bitirme ihtimali yüksektir. Bizim net favorimizdir. Bizce tek rakibi, bir numaralı Tur Demirkır olabilir. Yarışı önlerde takip eden Tur Demirkır, rakibine fazla avans vermezse düzlükte yakalayıp geçebilir. Sağlam kuponlarda Maltaka olması gerekir. Bu koşuyu da üç ve bir sıralaması ile geçelim. sekizinci koşu. üç ve yukarı yaşlı İngilizlerin, kısa vade dokuz, peri bacaları koşusu, bin iki yüz metre kum pistte koşulacaktır. bin iki yüz metre mesafeli bu koşu, bin metre mesafeli sürat yarışının kum pist versiyonu olacaktır. Yarışta çok fazla süratli isim var. Sert Yıldırım, Maratoncu, Ceyar, Hamaset, King Ferrier ve hatta Sumelhan bile liderliği alarak yarışabilir. Bunlardan en süratlileri, Sert Yıldırım ve Maratoncudur. Bizim bu koşuda çok ön planda tuttuğumuz bir isim var. Bu at, dört numaralı Regardless'tır. Regardless, son yarışlarında form sıçraması göstermişti. Bu atın yarış içerisindeki görüntüsünü, Captain Bersis'e biraz benzetiyoruz. Yarışı önlere yakın takip edip, etkili düzlük sprinti ile tüm rakiplerini kolayca geçerek yarış kazanıyor. Bugün de süratli rakipleri arasında en iyi yerde konumlanacağını ve düzlükte trafik sorunu yaşamazsa yine kazanacağını düşünüyoruz. Kendisine çok güveniyoruz fakat çekindiğimiz ciddi bir rakibi var. sekiz numaralı Hamaset, Vedat idaresinde beşte iki yapmış bir isim. Özellikle son iki yarışını kazanırken, çok daha iyi yarışlar yapacağını belli eder bir görüntüsü vardı. O yarışlarından sonra, form durumunu çok daha ilerlettiği gözlemlendi. Sert çalışmalarından etkilenmezse, bugün bu rakipleri çok kolay bile geçebilir. Hamaset'in de yatının en iyi durumunda olduğunu söyleyebiliriz. Bu iki atı ayrımsız yazarsak, muhtemelen bu koşuyu da geçebiliriz. Buraya dört ve sekiz yazalım ve sonraki koşuya geçelim.
Dokuzuncu koşu. dört ve yukarı yaşlı Arapların, handikap on dört yarışı, bin altı yüz metre çim pistte koşulacaktır. Günün son koşusunda, ağır tempolu bir gidişat bekliyoruz. Liderliği muhtemelen üç numaralı Ege alacaktır. Hiçbir stili rakibinin olmadığı bu koşuda, çıktığı gibi bitirmeye çalışacaktır. Mükemmel form durumunu koruyan güçlü bir ekürisi de varken, bizce eküriler bu koşunun en şanslı isimleridir. Açıkçası eküriler dışında tuttuğumuz bir isim yok. Fakat çok da güven vermedikleri için, riske girmeyeceğiz. üç numaralı Ege'nin rakipleri, bir numaralı Baba Kıvırcık, dört numaralı Editör, beş numaralı Özmeriç Kızı, dokuz numaralı Sufle, sekiz numaralı Sercanan, on üç numaralı Azat ve on iki numaralı Tumbul Berksoy olacaktır. Bütçelerinize göre bu atları ayrımsız yazın ve tuttuğunuz atları mutlaka ekleyin. Bu koşudaki rakamsal sıralamamız üç, bir, dört, beş, dokuz, sekiz, on üç, on iki şeklindedir. Yorumlarımız bu kadar. Yorumlarımızı okuyup değerlendirirken, kendi tuttuğunuz isimlere yer vermeyi unutmayınız. Bugün nostalji kısmında, geçen yıl Ankara'da gerçekleşen Ankara koşusunu paylaşacağız. iki bin sekiz yüz metre mesafeli, Grup bir çim pist yarışını, iki numaralı Burgaz, Ahmet Çelik idaresinde mükemmel direnci ile kazanmıştı. Bugün de Ahmet Çelik'ten aynı performansı, Maximus Boy için bekliyoruz. Bu güzel mücadeleyi izlerken, şimdiden herkese bol şans dileyelim.
Taylar start hakemi emrine girdi. Start verildi ve Ankara koşusu başladı. Bir numaralı Braniel iki boy kadar gecikti. Altı numaralı Vinci Torre'te biraz dışarıya doğru savrularak çıktı. Ancak toparladı ve ilk viraj dönüldüğünde öne çıkan Vincitore oldu. Evet, iki boy farkla koşuyu force ediyor. Rölanti başladı. Koşu altı numaralı Vincitore iki buçuk boy kadar geride, iki numaralı Burgas. Hemen yarım boy kadar gerisinde üç numaralı Giant Dream takip ediyorlar. iki boy geride beş numaralı Turgut Efes'i. Bir boy geriye dört numaralı Real Runner geldi. iki buçuk boy kadar geride bir numaralı Braniel. Koşunun son, evet, iki bin iki yüz metre start yeri geçildi. iki iki buçuk boy farkla altı numaralı Vincitore kaçıyor. iki numaralı Burgas'ın gayretleri var. Burgas'ın iki boy kadar gerisine iç kulvardan beş numaralı Turgut Efes'i artırıp geldi. Hemen dışında üç numaralı Giant Dream iki boy kadar geride. dört numaralı Real Runner bir buçuk boy kadar geride bir numaralı Braniel. bin sekiz yüz metre start yerine doğru koşuyoruz. iki boy farkla altı numaralı Vincitore önde. iki numaralı Burgas onu ikincilikte takip ediyor. iki boy kadar geride üçüncülüğe üç numaralı Giant Dream yeniden yürüyüp girdi. bin sekiz yüz geçildi. Yarım boy önüne geçti beş numaralı Turgut Efes'inin. Bunun iki boy kadar gerisine bir numaralı Braniel sokulurken hemen içinde dört numaralı Real Runner.
Karşı düzlüğe çıktı Taylar ve bin altı yüz metre start yerini iki iki buçuk boy farkla altı numaralı Vincitore önde geçiyor. iki numaralı Burgas aynı temposunda öndeki Vincitore'yi kovalıyor. Bir boy kadar geride yeniden Turgut Efes'i temposunu artırdı şimdi. Giant Dream'in Burgas'ın da önüne geçerek altı numaralı Vincitore'yi yakından takip etmeye çalışıyor. Burgas da burada, burada yürüdü geldi. Yeniden ikinciliğe atmaya çalışıyor kendisini. üç boy kadar geride bir numaralı Braniel hemen içinde. üç numaralı Giant Dream iki buçuk üç boy kadar geride. bin iki yüz metre start yeri geçirirken dört numaralı Real Runner, altı numaralı Vincitore bin metre start yerine doğru bir buçuk boy farkla önde koç kaçıyor. iki numaralı Burgas'ın gayretleri var. Burgas'ın hemen içinde beş numaralı Turgut Efes'i iki boy kadar geride, bir numaralı Braniel bir buçuk boy kadar geride, üç numaralı Giant Dream iki boy geride, dört numaralı Real Runner. Koşu tempo kazandı. Vincitore bir boy farklı lider koruyor. iki numaralı Burgas şimdi temposunu artırdı geldi. Vincitore aman vermemeye çalışıyor. Bir boy kadar geride Turgutlu Efes'i, bir boy geride bir numaralı Braniel içeriden, üç numaralı Giant Dream dışında, dört numaralı Real Runner'da yavaş yavaş atak yapmaya başladı. Vincitore düzlüğü önde çıktı, dışından iki numaralı Burgas, içeriden Turgutlu Efes'i iki boy kadar geriden dört numaralı Real Runner'ın gayretleri var. Son dört yüzden sonra iki numaralı Burgas geldi koşuya, ağırlığını koydu, liderliği aldı, iki boy fark yaptı gerilerden dört numaralı Real Runner'ın içeriden Turgutlu Efes'inin gayretleri var. Ankara koşusunda aynı iki yüz metre kaldı Burgas lider. Dışarıdan Real Runner saldırıyor, Burgas lider. Real Runner dışarıdan geliyor. Burgas Real Runner'ın önünde kazanıyor. Real Runner ikinci, Turgutlu Efes'i üçüncü, Vincitore dördüncü olurken içindeki üç yıl Giant Dream'de beşinci geçti aynayı. Gazi'yi kazanmıştı iki numaralı Burgas. Ankara koşusunda kazanmayı başardı değerli yarışseverler. Sanem Kahraman'ın tayı iki numaralı Burgas Ahmet Çelik'le fotoyu buldu.